Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere bamya ile şakşuka yaptım. İnanılmaz lezzetli, buyurun tarifini veriyorum. 350 gram bamyayı yıkadım. Hafif kuruluyorum. Üzerine bir tutam tuz ekliyorum. Yarım yemek kaşığı un. Güzelce karıştırıyorum. Zeytinyağında dışı nar gibi oluncaya kadar kızartıyorum. Bamyaları orta boy seçmenizi tavsiye ediyorum. Büyük boylar sert oluyor. Güzel, lezzetli olmuyor. Orta boylar yumuşak, harika oluyor. Bütün bamyalarımı nar gibi kızarttım. Ve sosunu yapma aşamasına geçiyorum. 2 yemek kaşığı zeytinyağının üzerine bir diş sarımsak rendeliyorum. Sarımsağı kavuruyorum. Üzerine 2 adet rendelemiş olduğum domatesi ekliyorum. 1-2 dakika kavuruyorum. 1 çay kaşığı tuz. Tekrar 1-2 dakika kavurdum. Pişen bamyaların üzerine domates sosunu gezdiriyorum. Bamyalar patlıcan gibi yağ çekmediği için üzerine 2 yemek kaşığı zeytinyağı gezdiriyorum ve servise hazır. İnanılmaz lezzetli, inanılmaz basit. Kesinlikle bu tarifi denemelisiniz ve kaydetmelisiniz diyorum. Beğenmeyi, kaydetmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Paylaşalım ki bu güzel lezzetler sevdiklerimize ulaşsın.